Anlatabiliyor muyum?
Bugüne kadar herhangi bir AK Partili belediye kayyum atandı mı?
İstifa ettirdiler.
He tamam. İstifa ettirdi.
Onların hiçbir suçu yok, istifa ettirdiler.
Okey. Peki herhangi bir AK Partili belediye ile ilgili soruşturma açtı mı devlet? Ve bunu...
Yani çok bilgi sahibi değilim ama açılmıştır herhalde yani. Ama yani şu bir bariz, C H P'li belediyenin üzerine çok daha fazla geldi bariz. Hani münferit olarak çok ender bir biçimde soruşturma açılmış olabilir.
Peki kayyum atandıktan sonra tekrar geri gelme ihtimali var mı? Ee,
E, mahkeme karar verse gelebilir ama çok, çok örneği yok.
var mı? Örneği var mı? Şu an sence Esenyurt Belediye Başkanı geri gelecek mi?
Ben bunu nereden bileyim?
İşte gelmez yani. <laughs> Ee, işte Ahmet Türk geri gelecek mi yerine, makamına? Yok.
Ee, yani o şöyle, yargı geri gelsin derse geri gelir. Ama mesela Anayasa Mahkemesi'nin kararları uygulanmıyor, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları uygulanmıyor. Oraya imza attığınız halde biliyorsunuz hala milletvekilimiz içeride, tamamen hukuksuz. Anlatabiliyor muyum? Yani Anayasa Mahkemesi ceza sonlandırmalı meclise girmeli diyor. Uygulamıyorlar. Anayasa Mahkemesi'nin kararı geçerli değil diyorlar. Oysa Anayasa Mahkemesi'nin kararları bağlayıcıdır. Bili biliyorsunuz onu. Dolayısıyla hukuku nasıl işlediğinde çok detaylı konuşmak lazım.